R7 ile alakalı her şey çok hoş, çok güzel ama iki tane büyük problemim var. Bunlardan bir tanesi amortisör, diğeri de shifter. Yani CP2 bloklarında genel kullanılan bir shifter bu. Çok farklı bir shifter değil. Ama motora verdiği küçük bir dengesizlik var. Sebebini anlayamadım. Bir onu araştıracağım. Bir de kesinlikle amortisörle alakalı birkaç ayar gerekiyor. Onunla alakalı ilk önce videoyu girelim. Ondan sonra da stüdyoda ne olduğunu çözmeye başlayalım. Çünkü her şeyini beğendim. O iki şey biraz gözüme takıldı gibi. İlk önce amortisör ayarına bakalım. Çünkü beni en çok rahatsız eden konu oydu. Özellikle viraj yaparken ön tarafın şöyle hafif hafif dalgalanması bir yarış motorundan beklemediğim bir şeydi. Büyük ihtimal tahminlerim zaten doğruysa ön taraf yumuşak çıkacak. Onları ne şekilde ölçeceğiz? En yumuşağı alacağız ve en yumuşağı alırken tıkları sayacağız. Kaç tık ses çıkacak? Orada 14 tıklık mesafemizde hangi noktada bize verilmiş olduğunu anlayacağız motorun ve istediğimiz ayara getirmek için gerekeni yapacağız. Ondan sonra da büyük ihtimal shifter'a geçeriz. Şimdi amortisörle başlayalım. Şimdi ilk önce size problem olup olmadığını nasıl anlayabiliyoruz? Onunla alakalı bir bilgi vermem lazım. Eğer merak eden varsa yani amortisör ayarları nasıl yapılır ve doğru şekilde nasıl ayarlanır diye Dave Moss aramanız gereken arkadaşın adı. Arkadaş diyorum ama bayağı büyüğümüz yani. Aşağıda büyük ihtimal link falan bir şey koyarım, adını koyarım. Bu adam amortisör konusunda en bilir kişi. Ben de Türkiye'ye geldiğimde ondan ders almıştım ve çok kolay bir şekilde herkesin anlayacağı şekilde anlatıyor size yapmanız gereken şeyleri. Ön amortisörde problem var mı yok mu hızlı bir şekilde anlayalım şimdi. İlk önce yapmamız gereken şey çok basit. Amortisör aşağıya yukarı çıktıktan sonra sekme yapıyor mu yapmıyor mu ona bakacağız. Bunun birkaç tane sebebi olabilir. Rebound fazla olabilir, preload veyahut da compression az olabilir. Onlara daha sonra gireceğiz zaten ama ilk önce testimizi yapalım. İtelim aşağı, yukarı gelsin. Bakalım sekiyor mu sekmiyor mu? 3. Bunun şu hareketi yapması gerekiyor. Şöyle yukarıda tutuyorum şu anda. Basıp çekip durması lazım. 3 kere. Yani baya baya yumuşak. Yani yolda giderken sürekli bu hareketi yapabilecek bir amortisör ayarımız var şu anda. Bunu acil değiştirmemiz lazım. Tekrardan gösteriyorum. 1, 3. Olması gereken 1 kaldı. Bunun olması gerekiyor. Gelecek, çıkacak, oturacak. Bitti. Şimdi ayarlara bakalım. Bakalım kaç seviyedeler. Ona göre tekrardan ayar yapalım. Biraz daha sertleştireceğiz. İki tane ayarımız var. Burada compression ayarımız var. Burada da tension ayarımız var. İlk önce sol taraftan başlayalım. En yumuşağı alacağım. Tıkları sayacağım. Ondan sonra sağ taraftakini en yumuşağı alacağım. Tıkları sayacağım. Bakalım ayarımız kaç seviyede? Yani geliş şekli ne? Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Güzel. Açalım tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu tarafa geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 6'ya 8 ayarda gelmiş. Açalım tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bildiğim kadarıyla bunun 14'e 14 ayarı var. Yani ikisi de yumuşak değerde. Bu bayağı yumuşakta compression. Tension'da 7'den biraz yukarıda aslında. Hafif sertti ama yine de çok yumuşak. Şimdi ilk ayarı biraz abartarak yapacağım. İkisini de 10'a alacağım. İkisi 10'dayken bakalım ne kadar sekiyor. Ondan sonra gerekirse tekrardan bir ayar yapacağız. Şimdi 6'da bırakmıştık bunu. Tekrardan 0'a alalım. 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bir de sekmesine bakalım. Tekrardan gidip gelecek mi? Belki burada yapabilirim. Çok sizin zamanınızı almadan. Evet. 2'ye indi. 2'ye indi. Demin 3 kere sekiyordu. Şimdi gidiyor geliyor iniyor aşağı. Onu da kaldırmak için ilk önce buradan 2 daha gideceğim. Tension'dan. Şimdi tekrar bakalım. Çok hafif daha yukarıda kalması lazım. Güzel oturuyor. Bir gidelim. Müthiş. Bak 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 ayara bak. Tekrar. Bu. Olması gereken bu. Amortisör ayarımız çok güzel oldu. Şimdi de shifter'a bakalım. İlk önce shifter'ın milimetresini ölçeceğim. Doğru aralıkta mı, doğru yerde mi vites değiştirmek için enjeksiyon değil de ateşlemeyi kesiyor. Eğer yanlış yerdeyse onun üzerindeki somunla yerini ayarlayacağız. Eğer doğru yerdeyse de büyük ihtimal manuel açar. Bir bakarız ne yanlış bir şeyim var, soketlerde problem var ya da motorun karakteristiği mi böyle. Ona da bakalım. Sonra da yol testine geçeceğiz. Baylar bayanlar, şimdi size Quick Shifter'ın, orijinal Quick Shifter'ın nasıl çalıştığını göstereceğim ki aradaki farkı görün. İlk önce Quick Shifter kullanarak vites değiştireceğiz. Ondan sonra da Black Shifter kullanarak değiştireceğiz. Bu shifter.
Virajda ne yapıyor bir de ona bak. Ne kadar salladığını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Özellikle alt devirlerde inanılmaz büyük bir boşluk var. Bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi bunun iki silindir bir motor olması. Yüksek tork üretiyor ve hani pistonların aşağı yukarı hareketi arasında vites soktuğunuzda biraz sallayabiliyor aleti. İkincisi de ride by wire olmaması. Bunun içinde tel var, kablo yok. Kablo olduğu zaman daha net bir şekilde throttle body üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Sensörle işte kol arasında ve üstteki enjeksiyon arasındaki o net bağlantıyı daha kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi demin shifter'ı gördünüz. Şimdi short shift dediğimiz bilek shifter'ı kullanacağım. Aradaki sallantı farkına dikkat edin. Tekrar göstereyim hatta. Bu quick shifter. Şimdi size bilek shifter. Arkadan gelen yok değil mi? Şimdi bilek shifter yapıyoruz. Dördüncü vitese kadar motor neredeyse oynamıyor. Bileğimle atıyorum. Hatta elimi göstererek yapmaya çalışayım da daha inandırıcı olur belki. Ya anlamışsınızdır zaten de. Bu quick shifter nasıl salladığını görüyorsunuz. Aradaki farkı gördüğümüze göre şimdi düzeltmek için ne yapabiliriz ona bakacağız. İlk önce shifter nerede shifter? Ha, bu tarafta. Shifter'ın pozisyonunu ölçeceğim. Mesafesini ölçeceğim. 28 mm yanlış hatırlamıyorsam genelde bu 07 CP2 bloğunda. Doğru mu? Doğru değilse doğru noktaya getireceğiz. Eğer doğruysa da biraz kitapçığı açacak. Gerekirse Japonya'ya telefon açacağız. Diyeceğiz ki hayırdır? Niye bunu böyle yaptınız? Şimdiki en büyük sorumuz şu. Şimdi yeni yoldan mı gidelim? Eski yoldan mı? Şimdi shifter'ın ayarına bakalım. Yukarıdan aşağı kadar 28 santim olması gerekiyor. Yani üst göbekten, şu göbekten alt göbeğe kadar 28 santim olması gerekiyor. Manuel onu söylüyor. Eğer değilse ayarlamamız lazım. Eğer 28 santimse de başka bir yerden başka bir problem aramanız gerekecek. Şu plastiği çıkarabiliyorsunuz. Bunu çıkardığınız zaman çok daha rahat bir şekilde ölçebilirsiniz. Tam göbeğine koyuyorum. Aşağıda şu bağlı olduğu noktaya getiriyorum. Parmağımla tutayım burayı ki rahat görün. Kaç olduğunu hep beraber bakalım. Tam 28. Yani shifter'ın pozisyonu doğru. Bu doğruysa tekrardan manuele döneceğiz. Veyahut da ne yapacağız? Japonya'ya bir telefon açacağız. Niye bu böyle olmuş? Şimdi Japonya'nın bölge kodunu bulmamız lazım. Bir arayalım soralım. Bu CP2 böyle olmaz yani. Çok sallıyor. Bakalım Japonlar ne diyecek bu duruma.
Anlatsınlar bakalım. Alo. Japonya Genel Müdürlük. Yamaha. Doğru mu? Tamam. Yes. I would like to speak with the manager, the CEO. Yes, please. Thank you. Mr. Hidaka. Hidaka Bey. CEO'su. Konnichiwa. Hi. Hi. Genki desu ka? Hi. Hi. Bizim shifter'da sallama var. CP2 blokta. Aynen. 3 olsa yapmaz. Diğeri de yapmıyor biliyorum yani. MT-10 var bende, onda da yapmıyor. Ama CP2 biraz niye öyle? Manuelde yazıyor. CP2 R7 yarış motoru olduğu için. Nani? Ha tamam çok pardon. Arigato gozaimasu. Teşekkürler. Tamam. Şimdi olay neymiş? Olay şuymuş. R7 yüksek devirlerde vites değiştirmesi için yapılmış motor olduğu için shifter'da TPS sensörünün gazı açık durumdayken ve yüksek vitesteyken vites değiştirebilir halde üretilmiş. Yani onu denememiz gerekiyor. Deneyelim bakalım shifter gerçekten yüksek devirlerde ve TPS yani gaz açıkken bakalım şık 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 vitesleri geçiriyor mu? Güzel bir soru işareti. Hidaka sağ olsun, vallahi adam kurtardı günümüzü ha. Motorumuz tamam, şimdi biraz yola çıkarayım. Özellikle shifter'ı denemek istiyorum. Shifter güzelse sonra gazlamaya büyük ihtimal Hacılı tarafına geçeceğim. Onu da sizle paylaşmış olacağım. Shifter'ı deneyelim bakalım ne çıkacak.
Bakalım TPS sensörü açıkken, yani yüksek değerler verirken vites atışı nasıl oluyor? Her şeyi ölçtük, her şey yerinde. Bir de TPS açık deneyelim. Japonya bakalım doğru mu söylüyor? Evet, adamlar yalan söylemiyormuş. TPS belli bir oranın üstünde gösterince kesinlikle o turuna diyorlar onu. Turunu daha az bekliyor. Düşük devirlerdeyken örnek veriyorum krankın 3 turuna izin vermesi gerekiyorken dişlilerin rahat geçmesi için yüksek devirlerde ve yüksek TPS sensörü değeri geldiği zaman tek turda çat diye vitesi atıyor, sokuyor, hiç de sallama yapmıyor. Adamlar doğru söylüyormuş.
<clears throat> Shifter tahmin ettiğimiz gibi Japonların söylediği, manuelin belirttiği gibi yüksek devirlerde çalışması için yapılmış bir shifter. Özellikle ride by wire olmayan bir motorda ve iki silindir olan bir motorda düşük devirlerde o shifter'la çok oynamaya bence gelmiyor. Ben de size önermiyorum. Yüksek devirlerde ama TPS'yi açınca ve hani yüksek devir ve yüksek gaz açışlarda çok güzel değişiyor. Hiç de sallamıyor. O konu çok güzel oldu. Amortisör ayarını da yaptım. Şimdi Hacıllı'ya gideceğim. Orada bir gazlayacağım. Büyük ihtimal Hacıllı videosunu hemen şuraya bir yere eklerim. Oradan izleyebilirsiniz. Onu ayrı güzel bir video yapayım da baştan sona benim konuşmam olmadan sırf yol ve motorun sesiyle onu da izlemiş olursunuz. Son ayarlarıyla çok hoşuma gitti R7. Gerçekten hani Eyvah, MT7'nin bir sürü özelliğini almışlar mı? Yani yola uygun bir şey mi yapmışlar sorusu tamamen kafamdan kalktı. Çok eğlenceli. Pist için antrenman yapacağız. Müthiş bir motor olmuş. İncelemesi yok mu? Gelecek. Büyük ihtimal bu videodan 2 gün sonra falan onun videosunu da yayınlayacağım. Onun videosunu da izlersiniz. Benim dilimden R7 nasıl bir şey, en azından ayarları yaptıktan sonra, kullanılması gerektiği gibi kullandıktan sonra R7'nin durumu ne? O da sizle beraber olacak. Dediğim gibi şurada büyük ihtimal Hacıllı videosu var. Aşağı yetişir mi yetişmez mi inceleme videosunu da ekleyeceğim. Onu da izlersiniz. Motorcu muhabbetinden bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza ve sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Görüşmek üzere.